Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Biz süperiz.
Nerede arkadaşlar? Nerede?
Şurada.
Buradalar mı?
Evet.
Ne yapıyorlar orada?
Video izliyorlar.
<laughs> Bizi mi izliyorlar?
Evet.
O zaman selam söyle onlara.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs>
Biz süperiz. Bugün ne oynuyoruz?
Ne oynuyoruz bugün?
KicknRun.
KicknRun.
Yani Ronaldo Subway Surf.
Subway Surf'ün Ronaldo'ları oynayacağız arkadaşlar.
Hadi. Bu oyun 4.5 yıldız ve üstü. Hadi başlayalım.
4.5 yıldız ve üstü.
Evet.
Hadi o zaman başlayalım.
Boomçocuk. Bak Ronaldo.
Hey.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo'yla koşu yapacağız. Hadi bakalım başlayalım.
Başlıyoruz.
Aha, topu attık, hadi koşalım bakalım.
Bak Ronaldo.
Aa, hem de topla beraber koşuyoruz. Top mu sürüyoruz biz?
Evet, biz top sürüyoruz.
Aynı zamanda
Zıpladığımızda topla zıplıyoruz.
bir yandan da öğretiyor. Sağa sola diyor. Aha, kim geldi? Kaydı, gördün mü? <laughs> Alessandro Nesta.
Ronaldo, Ronaldo.
<laughs> Sen biliyor musun Nesta'yı?
CR7. Biliyorum. Stoperdi değil mi?
Stoperdi, evet. Aha, yavaşladı. Ne oldu? Aa, oradan vur diyor.
<laughs>
Vur diyor, vur diyor. Yık diyor oraları.
Yıkıyor.
Vay.
Sürekli hedefleri kırmıyorum.
cr7 Ronaldo.
Oo.
Ronaldo.
Aa, kırdım.
Allah. <laughs> Kaleyi kırdın, kaleyi.
Kırdım.
Oo.
Allah!
Ay, ne oldu öyle, gördün mü?
Sarı kart, sarı kart.
Sarı kart mı? <laughs>
Ne oldu?
Ne oldu?
Ben şunu yapayım.
Öyle kayabilir misiniz? Ay.
Kurtar beni.
Hadi hazır mısın tekrar?
Evet. Ya.
63. Altın mı topladın sen 63?
Hı hı. Kır, kır. Allah!
Allah, sarı kart. Çift sarı karttan oyun dışı olursun açılar.
Kır.
<laughs> O ne? Abo. Abo geliyor, kaç. Çınar kaç. <laughs> Ronaldo.
Ronaldo. Treni kırmak istiyor.
Treni mi kıracaksın? Yok artık yani.
Ronaldo.
Aa, uçtu uçtu Ronaldo, uçtu Çınar.
Allah!
Aha, bir sarı kart daha gördüm. Ay. Orada şut mu çekmen gerekiyordu acaba? <laughs>
Aa, güzel. Güzel.
Ronaldo'ya bak sen ya. Ronaldo'ya bak sen ya.
Öyle hile yapıyoruz.
<laughs> Oh, bütün altınları topla Çınar. Süper ya. Nasıl bir oyunmuş bu böyle?
4,5 yıldız ve üstü gerçekten. Yine sarı kart gördüm.
4,5 yıldız ve üstü mü?
Evet.
Çok fazla yıldız almış. Herkes çok beğeniyor demek ki. Beğeniyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Bu oyun Ömer Ege'den duydu.
Ömer Ege mi söyledi sana bunu?
Evet.
O zaman Ömer Ege'ye buradan selam söyle.
<laughs>
Seni büyük ihtimalle izliyordur Ömer Ege.
Evet. Ve abone de kurtar beni. Hayır! Topla beraber zıplıyoruz bu arada.
Evet. Oo, dağıttın ha. <laughs> Nasıl bir şut öyle?
Var var.
90'dan Çınar. Bütün hedeflere vuruyorsun ha şutlarında.
Evet. Var var. Evet, aynı Martinez'le gol atmıştım ya 25 metreden.
Evet.
Onun gibi vuruyorum değil mi?
Evet.
Oo.
Wow. Peki o kayanların üstüne atlayabiliyor musun?
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi bilmiyor musun? <laughs>
Ronaldo.
Ronaldo. Oy.
Oyuncuyu kırmış.
Oy.
Ama kırınca bir şey olmuyor ki.
Aha. Evet. Sadece birazcık yavaşlıyorsun galiba.
<laughs> Arabayı bum.
Bum olsunlar Çınar.
Bum. Kuruma.
Biz bum olmayalım. Onlar bum yap.
<laughs>
Hadi. Süper. Ona vurunca, hedeflere vurunca puan mı veriyor artık? Ay.
Son saniye yapıyoruz. Aa top.
Oha, top mu oldu ne? O ne öyle? Hedefi vur. Evet. Bir daha. Ay, kaçırdım bir hedefi. Bir daha yukarı. Evet. Bir daha. Evet. Bir daha. Evet. Bir daha. Yes. Süper.
Havalandım.
<laughs> Ronaldo.
Oyuncuyu kır.
Oha, Allah be.
Allah kaydı. Ya bir tane bile kalmamış kurtar beni'den.
Kaç puan aldık? Ah, bitti. 46 puan.
Yine
Tekrar kaldığımız yerden devam ediyor. Baştan mı başlıyor?
baştan.
Ciddi misin?
Evet.
Peki ilk oyunda kaç aldık şimdi biz?
İlk oyunda mı?
Hı.
Bu oyunda mı?
Evet.
Bilmiyorum ya, 100 küsur altın topladık ilkinde.
Ah.
Ya kır!
Kıramadım.
Oyuncuyu kıracağım. <laughs> Allah sarı kart ceza.
Hazır!
Çift sarı karttan kırmızı mı yiyeceksin? Ne yapacaksın Çınar?
<laughs> Hepsi sarı kart deyip duruyor.
<laughs> Oo.
<laughs> Oyuncuya durdu.
Ay. Son anda. Aha.
<clears throat>
Uçuyorsun ha. Ay. Kaç. <laughs>
Sarı kart cezam gitti. Gömme.
O sarı kartlıyken bir daha görürsen bitiyor mu oyun?
Bilmiyorum vallahi billahi.
Bilmiyorsun. Vallahi billahi bilmiyor musun?
Allah.
Allah tramvaya çarptın ya.
Ya sarı kart niye?
Niye sarı kart görmek istedin?
Ya sen söyledin ya.
Ha, çift sarı kart oluyor mu diye bakacaktık. Evet. Topla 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 topla.
Sarı kartı nasıl görüyorum?
Sarı kartı.
Ya sarı kart hiç anlamıyorum ya ben. Kurtar beni yok.
<laughs>
Bir tane sarı kart nasıl görüyoruz?
Üf. Dağıttın oralara.
Uy! Bak kıracağım.
Hadi bakalım. Yavaş. <laughs> Masamızı kırma yavaş. <laughs>
<laughs> Hem de Paris'teyiz.
Ha, evet.
Her yeri kırıyorum.
<laughs>
<laughs> Ronaldo. Kimse Ronaldo.
Ronaldo.
Gol kralı gidiyor şu anda Ronaldo.
Evet, yine gol kralı oldu değil mi Suudi Arabistan'da?
Ay Suudi Arabistan'da değil, tüm dünyada gol kralı.
Ciddi misin? Onun kadar gol olmadım.
Evet, 860 870 küsür gol attı.
Ha, kariyeri boyunca.
Ne?
Kariyeri boyunca mı?
Evet.
Ben bu seneden bahsetmiştim.
Bu sene herhalde bilmiyorum. Herhalde Neymar'la ortak olmuştur aşağı yukarı.
Ah, ne oldu?
Çarpı 2 diyor.
Çarpı 2 diyor. Hadi bakalım. Allah. Ay kaçırdık. Oo süper. Zıpla zıpla zıpla. Bir daha. Yes.
Bum, bum.
Vay.
Masayı da kıracağım.
Kır hepsini kır.
<laughs>
Kır.
Tramvayı da kırarım. <laughs> Tramvayı da. Arabalar da
Mükemmel bir atlayış. <laughs>
havadan vuruyor.
Mükemmel bir atlayış. Allah.
Sıyırdım.
Tramvay. Otobüs, tramvaylar çoğaldı Çınar. Ben sana söyleyeyim.
278 altın.
Evet. Rekora gidiyoruz. Süper. Oyunu çözdün iyice Çınar. Devam, evet süper. Allah. Mükemmel gidiyorsun Çınar. Nerelerde bütün engellerden aştın.
300 küsür.
Oo, süpersin Çınar. Mükemmel gidiyorsun.
Bayağı.
Ay.
Oyuncu. Oyuncu çok. Puan.
Muazzam dedi.
Muazzam.
Ya ama niye hep baştan buradan oynanıyor ki?
Ya
Ben anlamadım.
ben de anlamadım.
Niye devamında gidemiyoruz? Hep böyle baştan mı oynayacağız bu oyunu?
Çünkü bu Subway Surfer'a benziyor. Subway Surf'te de aynısı.
O da mı baştan oyun başlıyor?
Evet, Subway Surf de öyle. Bu Subway Surfer'ın çok neredeyse birebir aynısı. Sadece Ronaldo değişik.
Evet.
Polis yok.
Ha. Arkamızdan kovalayan yok.
Evet. Aa.
Hedefleri vurma var bunda. Aa, çarpı 2 oldu. Oo. Arkadaşlar kaç puan alıyor acaba bu oyun oynarken?
Ömer Ege'ye sor. Aa, sarı kart cezamız var.
Ömer Ege. Kaç alıyorsun Ömer Ege bu oyun oynarken?
Sarı kart cezamız var.
Aha, sarı kart mı var? Bir daha yeme o zaman.
Kırdım.
Hı hı.
Kırdım.
Hı hı.
Kırdım.
Hı hı.
Bum.
Bum oldular Çınar. <laughs>
Ya gerçekten var mıymış çift sarı kart?
Var galiba.
Var evet, 33 puan berbat.
<laughs>
Ben berbatın berbatı gibi oynadım.
Hadi bakalım.
Kayıyor. Oyuncu gelirse ben de ona kayacağım.
Hı?
Bak gel gel gel. Hadi gel.
Aa. <laughs>
Ne yaptın?
Ronaldo ne yapıyorsun Ronaldo?
Sıfır.
Sıfır aldın.
Gel gel.
Uuu. Boşa, boşa gidiyor şutlar Çınar. <laughs> Bir sonraki aşamaya geçebileceğiz mi acaba? Hep aynı yerden başlayacağız ya. Çok merak ettim.
Ne? Hep farklı yerde.
Hep aynı yoldan mı gideceğiz böyle? Oo. Herhalde bu hep aynı yerde oynanıyor. En yüksek puan alan rekor kırmak için uğraşıyorsun değil mi?
Öyle başının kilidini açmaya çalışıyor falan.
Evet. Ay kaç. Çınar koş Çınar. Oh. <laughs> Suyu mu yaptı öyle?
Nasıl ya Ronaldo kim?
<laughs> Tramvaya kaydın ya. <laughs>
Kurtar beni hak.
Bir kez daha deneyelim. Ondan sonra bir tane de ben deneyeyim ama ya. Bir de baba denesin, olur mu?
Ne oldu?
Acaba ben kaç puan alacağım? Bir challenge yapalım seninle.
Aa, kırdım Ronaldo.
Senin rekoruna geçebilecek miyim acaba?
116'yı yani. Ya baksana!
<laughs> Şutu neyle çekiyorsun?
Ne?
Şutu neyle çekiyorsun?
Herhangi bir tuşa basınca bu şekilde işte. Allah!
Ay.
Ya sarı kart cezası bir yere.
Sıra bende.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
4 puan.
Çınar'ı geçebilecek miyim acaba?
Evet 4 aldım ben. Oyna var şurada. Ronaldo.
Ronaldo.
<laughs> Şu sağ. Evet.
Rakibini geçmek için 60 saniyen var diyor.
Aha.
Nasıl geçeceğim rakibimi? Gidiyorum koşuyorum işte. Allah.
Ya.
<laughs> Ona şut çekecektim değil mi ya? Ben pardon ya. Oo oldu.
<laughs> Cristiano, ben Ronaldo'yum kardeşim.
Baba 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 baba. Ben de Ronaldo'yum arkadaşım.
Üstünden atlayabiliyorsun.
Öyle mi?
Hı? Atlayabiliyorsun.
Oo. Aha. Oo, skor yaptım skor. Uy nasıl kaçtım ama. Yes.
Rakibi geçiyorsun ki.
Ay ne yapıyorsun sarı kart?
<laughs> 4.
Hı, bir skor daha. Son 13 saniye. Ay.
Rakip gelemiyor ki.
<laughs> Rakibim nerede benim?
Rakibin 0, 8, 7, 6, 5.
Allah!
Yeterli bilet yok diyor.
Biletim yok diyor. Devam et. Almak için iki maç daha kazan diyor.
Ay, şimdi kazandım.
Kazandım yani ben şu anda. Evet kazanmışım.
Evet.
Topla bunları.
Şimdi ben deneyeyim bir de.
Turnuvaya tekrar katıl.
Bunlar bilgisayarlar.
Hayır bilgisayardan olmaz. Şimdi sen devam et bakalım. Hadi bakalım. Şimdi yeni bölümleri açtık işte. Hep aynı bölüm yokmuş demek ki.
Ben
Şimdi bir de pratik yapıyoruz bakalım. Aşama aşama götürüyor oyun bizi. Diğerlerini tıklattırmıyor. Yapalım bakalım bir.
Allah.
Allah. Hemen sarı kart gördün ya. Nerede? Nasıl sarı kart gördün sen öyle? <laughs> Ha işte her şey açıldı.
Aa, kimsin?
Kıyafetlerin kilidi açıldı diyor. Muhteşem ödüller kazan.
Penaltı vuruyor.
Penaltı kick.
Evet, ben kullanıyorum.
Kullan bakalım. Hı. 11 tane mi? Şey pardon 77 tane. Alalım bakalım.
İyi mi?
Penaltı vuruşu şu an gerek yok. En iyi skoru geçebilir misin?
Ben oynayayım ben.
Hadi bakalım. Şu en iyi skoru bir geç bakalım Çınar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sen mi söyleyeceksin?
Hep beraber.
Nasıl söyleyeceğiz? Ne söyleyeceğiz?
Evet, seninle beraber ben de söyleyeceğim.
Benim söylediğimi mi söyleyeceksin?
Aha.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Videomuzda ilk önce pratik yaptık.
Videomuzda pratik yaptık. Hayır, ilk önce normal oynadık.
Evet.
Sonra turnuva modu yaptık.
Sonra pratik yaptık.
Sonra pratik yaptık.
Bir sonraki videoda da
Bir sonraki videoda da
buradaki menülerden hepsini yapacağız. Oyna diyeceğiz. Günlük meydan okuma yapacağız. Penaltı vuruşu yapacağız. Birebir diyeceğiz.
Evet.
Tamam mı? İlerleyeceğiz, bu oyunu devam ettireceğiz. Bir sonraki videoda ama. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman arkadaşlar yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar.
Yorumlara oyun...
Söylemeyi unuttuk. Bu videoya en az bir 7000 like gelir mi?
<laughs> Bilmiyorum.
CR7'nin 7'sinden aldım bunu.
CR7'nin 7'sinden sizden bol bol like bekliyoruz arkadaşlar. Çökün.
7000 like.
Aboneye çökün ve like'a çökün, tamam mı?
Evet.
Anlaştık mı arkadaşlar?
Evet. 7000 like.
Görmek istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Biz de Çınar'la beraber oynayalım. Tamam mı?
Tamam.
Çak o zaman. Buraya çak. Oraya değil. Buraya buraya bak şuraya. Bak buraya buraya. Buraya buraya. Buraya buraya. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.